Zonguldak'ta 4 Aralık Dünya Madenciler Günü dolayısıyla Türkiye Taşkömürü Kurumu'na ait Üzülmez Müessese Müdürlüğü'nde program düzenlendi. Programda Kur'an-ı Kerim okunarak hayatını kaybeden madenciler anıldı. 08-16 vardiyasında görevli maden işçileriyle gece vardiyasından çıkan işçilerin yanı sıra TTK Genel Müdürü Muharrem Kiraz, sendika temsilcileri, siyasi parti temsilcileri de programa katıldı.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قل هو الذي أنشأكم وجعل لكم السمع والأبصار الذي ذرأكم في الأرض وإليه تحشرون. إنما أنا نذير مبين. قل أرأيتم إن أصبح ماؤكم غورا رحيم. واهدني واهدنا وفقنا إلى الحق وإلى طريق مستقيم. Geçmişten günümüze kadar madende çalışıp da vefat eden kardeşlerimizin, abilerimizin, amcalarımızın ruhlarına hediyeler eyledik, vasıl eyle ya Rabbi. Şehadetlerini makbul eyle ya Rabbi.
Türkiye Taşkömürü Kurumu Genel Müdürü Muharrem Kiraz, madencilere hitaben yaptığı konuşmada 4 Aralık Dünya Madenciler Günü'nüzü kutluyorum. Hepinize kazasız belasız bir verimli ve huzurlu çalışmalar diliyorum. Bugüne kadar yer altındaki çalışmalarda, yer üstündeki çalışmalarda ve ülkemizin bugünlere gelmesine canını feda eden tüm şehitlerimizi rahmet ve minnetle anıyorum. Ayrıca bakanımızın da sizlere selamları ve saygıları var. 4 Aralık Dünya Madenciler Günü'nüzü kutluyor. Hepinize başarılı çalışmalar diliyorum. Allah'a emanet olun dedi.
4 Aralık Dünya Madenciler Günümüzü kutluyorum. Hepimize kazasız belasız, keyifli, huzurlu, verimli çalışmalar diliyorum. Hepimizin de bildiği gibi ülkemiz enerji konusunda dışa bağımlı. Çıkartacağımız her bir ton kömüre ülkemizin ihtiyacı var. Bu bilinç ve şuurla çalıştığımızı biliyorum. Yine bu şekilde çalışarak verimli bir şekilde, uygun bir şekilde iş sağlığı ve güvenliğine dikkat ederek yer altından çıkan en değerli madenin insan olduğu bilinç ve şuuruyla çalışmalarınıza başarılar diliyorum. Bugüne kadar yer altındaki çalışmalarda, yer üstündeki çalışmalarda ve ülkemizin bugünlere gelmesinde Canını feda eden tüm şehitlerimizi rahmetle minnetle anıyorum. Hepinize saygılar sunuyorum. Ayrıca Sayın Bakanımızın da sizlere selamları ve saygıları var. 4 Aralık Dünya Madenciler Günü'nü kutluyor. Hepinize başarılı çalışmalar diliyorum. Allah'a emanet olun.
60 yaşındaki 37 yıllık maden işçisi Sefer Bayrak, madenciliğin zorlu bir zanaat olduğunu, aynı zamanda ülke ekonomisine katkı sağladıklarını ifade ederek, rahmetli olan madencilerimizin hepsini Allah'tan rahmet eylesin. Madencilik gerçekten zorlu bir zanaat. Zor şartlarda 37 senemizi verdik. Çoluk çocuğumuz daha iyi şartlarda yaşasın, vatanımıza hayırlı nesil yetiştirmek için mücadele ettik diye konuştu.
Şimdi rahmetli olan madencilerimiz oldu. Hepsine Allah rahmet eylesin. Madencilik gerçekten zor bir sanat. Ülke ekonomisine katkı sağlıyor aynı zamanda. Bütün arkadaşlarla orada herhangi bir şey olsa birbirimizin hemen müdahale etmek zorundayız zaten. Şimdi öyle bir şey ki hayatımızı burada harcadık yani. Çoluk çocuğumuzun nafakasını kazanmak için, onları vatana millete hayırlı bir evlat olması için burada mücadele ettik. 37 senemizi verdik bu zor şartlarda. Niye? Çoluk çocuklarımızı da daha iyi şartlarda yaşasın, vatanımıza milletimize de hayırlı bir nesil yetiştirmek için mücadele ettik.
Madencilik mesleğinin diğer meslekten farklı olduğunu ifade eden Bayrak, oradaki kömürü alırken tavan ister istemez göçme yaşıyor. Dikkatli olunmazsa kazalar meydana geliyor. Ailemizle, arkadaşlarımızla Allah kazasız belasız çalışmak nasip etsin temennileriyle vedalaşıyoruz. Bu telkinlerde bulunuyoruz diye konuştu.
Zaman kazaya maruz kalabiliriz. Şartlar onu gerektiriyor. Çünkü nedir? Oradaki kömürü alıyorsun, tavan ister istemez ne yapıyor? Göçük veriyor. Burada dikkatli olmazsan kazalanma riski her zaman vardır. Onun için tabii ki ailemizle, arkadaşlar bir şekilde hayırlı işler, Allah kazasız belasız çalışmak nasip etsin diye birbirimize zaten bu telkinlerde bulunuyoruz.
15 yıllık maden işçisi 40 yaşındaki Ferhan Ayda, asrın felaketinin yaşandığı 11 ili etkileyen depremlerde can kurtardıklarını hatırlatarak bütün madencilerimizin gününü kutluyorum. Hayırlara vesile olmasını diliyorum. Anlatılmaz, yaşanması lazım. Orası bir cehennem gibiydi. Çok zorluklarla mücadele ettik. Bütün madenci kardeşlerimiz canla başla çalıştık. Elimizden gelen her şeyi yaptık. Madencilik korkusuz bir meslek, yürek isteyen bir meslek. Nerede ne zaman bir ihtiyaç olsa koşarız. Her daim, her zaman hazırız ifadelerine yer verdi.
Bütün madenci kardeşlerimizin 4 Aralık Madenciler Günü'nü kutluyorum. Hayırlara vesile olmasını istiyorum.
Abi ben şey sormak istiyorum. Siz sadece yer altında kömür çıkartmadınız, depremlerde çok büyük rol oynadınız.
Evet.
Yani onlardan biraz bahseder misin? Canlara umut oldunuz.
O anlatılmaz, yaşanması lazım. Orası bir cehennem yeri gibiydi.
Yani çok zorluklarla mücadele ettik. Bütün madenci kardeşlerimiz canla başla çalıştı. Elinden gelen her şeyi yaptı. Anlatılmaz dediğim gibi. Yaşanması gereken bir yerde yani. Madencilik nasıl bir meslek? Korkusuz bir meslek. Yürek isteyen bir meslek.
Siz nerede, ne zaman, kime ne ihtiyaç olsa koşarsınız.
Tabii ki. Her daim, her zaman hazırız zaten. Canla başla mücadeleye hazırız.
İşçiler yapılan duaların ardından çalışmak için yerin metrelerce altına indi.